1. 2. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 131 Erkad Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Erkad Yayınları sayfa 131 yorumlayalım. Büyük ve üstün insan, erdemi, küçük insan ise rahatını düşünür. Üstün insan kanunlar üzerinde kafasını çalıştırır, küçük insan ise kendi rahatını aramaya bakar. Büyük ve üstün insan yalnız doğruluğu, küçük insansa yalnızca çıkarını düşünür. Konfüçyüs'ün büyük ve küçük olarak nitelendirdiği insanlar arasındaki farklar nelerdir? Yorumlayınız. Cevap: Konfüçyüs'ün büyük ve küçük olarak nitelendirdiği insanlar arasındaki farklar, temelde ahlaki ve davranışsal açıdan ortaya çıkar. Büyük ve üstün insan, erdemi önemser ve doğruluk, adalet gibi yüksek değerlere odaklanırken, küçük insan daha çok kendi bireysel rahatını ve çıkarını düşünür. Büyük insanlar, toplumsal sorumlulukları üzerlerine alır ve kanunlar üzerinde düşünerek hareket ederken, küçük insanlar daha çok kendi kişisel çıkarlarını gözetir. Bu ayrım, Konfüçyüs'ün toplumun düzeni ve ahlaki değerlerin korunması için üstün insanın erdemli davranışlar sergilemesi gerektiği düşüncesini vurgular. 1. 2. Sınıf Erkad Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 131 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.